Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, biz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Yine bir Last of Us gecesi, görüyorsunuz level'lar çok yüksek, altı yedi iki var. Ee, Onur Şahin, D J Birkan yani İbo, Emir Anaman, Yasin, e, Stiffer, e, Ömer Çaylak özürlüsü ve Şiar Kocaman kardeşimiz.
Evet.
Hep beraber girdik.
Hi guys.
Erzak baskınıyla ilk önce biraz pasımız silinsin hesabı, paslarımız silinsin hesabı şey yapacağız. Ee, siz söyleyin. Böyle bir oyun oynayacağız. Kim kim oynayalım beyler?
Ben hepiniz.
Oğlum bak şimdi bir dakika dur. Bak iki tane güçlü, iki tane güçlü adam efendim kardeşim söyle.
Ne yapalım biliyor musun? Kanka karışık yapsın.
Abi öyle de olduğu zaman çok güçsüzler bir araya gelebilir.
Hiç seçme.
Yani madara olabilirler.
Yok.
Ya olsun deneyelim bakalım, deneyelim nasıl çıkacak. Herkes karışık R ikiye basar ne çıkacak?
Yok zaten beni bir gruba atar. Ömer'i bir gruba atar. O kesin.
Oğlum o zaman karşıya karşı değil, böyle basmanız lazım.
Aynen.
Yoksa şu anda liste nasılsa ona göre yapıyor.
Aynen abi.
Şöyle basmanız lazım.
Abi herkes R ikiye basacak basacak hepsi.
Abi herkes R iki bassın lütfen. Herkes. R iki beyler. Yasin bassana Yasin.
Dur deyince dursun, herkes dur deyince dursun o.
Tamam.
Asiktir. Asiktir.
Ne oldu? Ne oldu?
Asiktir.
Ne oldu?
Ben de sen. Ben de sen onların hepsi.
Gerizekalı ikimiz de olalım. Sen yeter ki salak bu ya. Onur babadan olduktan sonra daha ne istiyorsun manyak?
Ya. Dur lan, çok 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 amatör Onur abi ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen bana diyor ya Emirhan nasıl öldürdün falan diyor bana.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak sana ciddi söylüyorum.
Hı.
Bu oyunda benden daha iyisi şu şeyler. Ee, işte Özel Bacı falan var o tayfa. Oğlum bu var ya.
Yenilesek ne yapıyor?
Hayır hayır şey var ya hani kafayı, kafayı kaldıramıyorsun.
Kanka diyemedin.
He?
Bu oyunda benden iyisi zombiler diyecek.
Hı?
Bu, aynen öyle. Zombiler oğlum bu oyunda. Evet arkadaşlar şu anda takımların nasıl olduğunu hiç görmedik. Herkes bastı şansı artık takımlar nasıl gelirse. Tek istediğim Ömer Çaylan benden olmaması. Çünkü gerçekten e, inanılmaz bir arkadaş. Yani yaptığı hareketler falan gerçekten ilginç.
Evet, çok fena oynuyorum arkadaşlar.
Vay anasını genç siz domatesler göndermiş.
Hadi hadi aklınızı alacağım şimdi.
Ya böyle bir şey olamaz. En amatör bana geldi ya.
Neyse.
En amatör geldi ya.
Kim ya? Allah kahretsin takıma bak.
Oha, Onur abi verirsin abi. <laughs> Of ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya tek pro benim
Eğer bak eğer biz yenersek mucize yani.
onu kırsınlar.
Ya bak şöyle söyleyeyim, Sabri bu hafta gol attı mı?
Ben.
Onur abi ben sizden miyim?
Evet.
Aynen.
Sabri bu hafta gol attı mı Sabri?
Eyvah.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun hani bu?
Beyler Sabri bu hafta gol attı mı Sabri?
Çekil. <laughs>
Beyler gelme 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 gelme.
Gelme gelme gelme.
Hepsi bak şurada, benim şu anda baktığım yer var ya, orada hepsi. Hepsi.
O arkadan da alacağım hepsini. Yasin abi bak arkanı dön, tam arkandayım.
bir, iki, üç. bir. Bir tane aldım ben.
Onur gizlilik almış ha. Vay amına koyayım.
<laughs> Evet arkadaşlar, eğer beyler hepsi bu, aynen. Aynen arkadaşlar. Lan kim lan o? Oha nereden ateş etti onu? O nerede ateş ediyorsun sen ya?
Dur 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 dur. Sakin sakin dur dur. Çekil oradan.
Ey bismillah.
Kaç oradan.
Ay, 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 kaçıyorum.
Ya sakın öldüm demeyin, öldüm demeyin.
Oha. Abi sen neredesin? Üç kişi bize saldırıyor. Sen neredesin?
Onur'a bak. Çakal.
Var ya bak bir şey diyeyim mi? Bu eli yani bu kazanırsak kazanırsak oyunu kırmalılar.
Allah kahretsin.
Bu kadar net söylüyorum.
Ya PlayStation'ın yine sesi çok geliyor.
Neyse dur gel.
Çıldıracağım ya. Şer senin PlayStation'dan bile falan sesi geliyor mu ya?
Yok.
Hı hı.
Oha benden de geliyor ha.
Benden acayip geliyor ya.
Beyler birinden ses geliyor ya.
Benden geliyor işte ya. Allah kahretsin ya.
Onur abi.
Ben
Bir az benden geliyor ama.
Ne yapayım bu PlayStation'ı kırayım mı?
PlayStation üçe geç.
Ne yapayım? En sonunda kıracağım, elimde kalacak ya.
Dur dur sakin sakin. Melisa, Melisa dur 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 gel. Burada burada.
İbo. Right.
Dur dur dur.
Right diyor bana bak.
Gördüm.
Right.
Okay nigga. Aldım bunu ben. Aldım onu. Onu ben aldım. Öbürüne gidin. Lan vur vur vur. Helal be.
Hadi hadi arkadan geliyor, arkadan geliyor. Arkadan geliyor. Onur abi arkanda galiba.
Hayır hayır oğlum burada lan.
Nerede?
Koş. Koş.
Nerede?
Bilmiyorum, saklan.
Ölmedi mi?
Evin arkasına saklanmış.
Öldü. Ya kaçtı o, nereye kaçtı?
Evin arkasında.
Oha oyun oyun kastı oha. Hayır evin arkasında ya.
Oğlum burada bir... Aha gördüm gördüm.
Aha burada.
Gördüm.
Aha burada burada önümde önümde önümde. Ah vurdum bir kere. Sen burada ölsün. Vur ölsün.
Vur onu be. Sakın bana vuramadım demeyin. Sakın o adam üç kişinin arasından kaçtı demeyin.
Arkadan geliyor. Arkadan geliyor.
Bak.
Abi.
Ne efendim canım.
Melisa saklan vur. Melisa saklan. Direkt vur oradan.
Arka...
İki tane var ama.
Neyse.
Arkada...
Tamam birini vur. Birine birine hedef al.
Arkadan gelemez. Nerede? Nerede o nerede?
Altında tam altında Onur abi senin.
Tamam.
Altında Melisa'nın önünde yani.
Tamam siz bana bırakın onları. Onlar bana hiçbir şey yapamaz.
Oha o değil de eşit gidiyor.
Onların yürekleri yok benim üstüme gelebilecek kadar. Tırsarlar. Onlar gelemezler. Onlar gelemezler. Sadece onlar hikaye.
Ya nasıl vuruyor tekte ama ya. İki buçuk saattir ateş ediyorum ben.
Oğlum bir şey söyleyeyim. Kamil gibi gittin. Üç adamın üzerine mi gittin?
Yo. Ömer abi karşımdaydı. otuz beş defa sıktım Ömer'e geldi bana pistol kere sıktı öldü.
Oğlum bak şu takımı yenilirsek var ya. Şey yenersek var ya, mucize kıyamet alameti. Başka daha ne diyeyim sana yani.
Vallahi bak o kadar net söylüyorum ben de. Ya ben kötü oynuyorum bak.
Ben yemin ediyorum eğer bak bak eğer biz yenersek numara, kıyamet olacak diye kıyamet alameti namazı falan başlayacağım.
Onur abi öyle böyle.
O derece yani.
Vallahi ben hiç beklemiyorum. Zaten kötü oynuyorum.
Abi
Abi, aa önümde lan. O kim? Gel kardeşim.
Lan! Lan!
Of kafadan.
Kaldır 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 kaldır. Kaldır. Bir.
Aa karşımda karşımda.
İbo, İbo kurtar. İbo bak buraya.
İbo, İbo koş, İbo, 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 İbo.
Helalsin İbo.
Mermi kalmadı ya, oh my god.
Aa Onur abi, Onur abi kurtar, Onur abi kurtar. Melisa kurtar, Melisa kurtar.
Gel adam gibi kavga edeceğiz. Ya.
Hadi lan hadi biz iki kişi yerde iki kişi yerde.
Onur arkadan geliyor. Onur abi arkadan geliyor. Bırak, bırak beni, bırak.
Kaldır arkadan evet evet evet. Vur vur vur.
Aha geldi. Abi siktir, az siktir, az siktir.
Öbürü de. Helal. Helal. Kaldır beni kaldır beni. Beni kaldır.
Çıkmayın, çıkmayın, çıkma. Hayır kaldırma onu, kaldırma.
Kaldırma kaldırma beni kaldırma kaldırma.
Az siktir ya.
<laughs>
Of. Böyle bir bal olamaz ya. Abi ya. Dur ya.
Yakalayın onu öbür tarafa. Gel önden gel önden gel. Evet.
Kaçıyor kaçıyor.
Vay Onur abi tek ama.
Vur vur.
Onur abi kaç, Onur abi kaç, Onur abi kaç, kaç, kaç.
Kıçından götünden vurun.
Onlar bana yetişemez.
Onur abi koş, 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 koş.
Yine bir kaçma.
Onlar.
Aha dur.
Onlar bana hiçbir şey yapmaz.
Dur geldim. Bir şey yok mu?
Lan nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor?
Dur geldim.
Yemin ediyorum var ya İlyas Salman'ın bir koşma var ya onun gibi.
Melisa gel.
Şener Şen, Şener Şen. İlyas Salman değil, Şener
Ben, Melisa gel.
Şener Şen pardon.
Şen.
Buradan gel. Buradan gel buradan.
Şener Şen pardon.
Of süper.
Lan vur Ömer, vur şunu. Emirhan vur, Emirhan vur, Emirhan. Emirhan beni öldürmeden vursana orospu.
<laughs> Aha lan karşımda lan lan.
Koş koş koş, üstüne koşun.
Melisa gel, Melisa gel.
Üstüne koşun, vurun.
Aa Melisa vur, Melisa vur, Melisa vur.
Lan vursana Emirhan.
Vur Melisa vur. Aa, ben öldüm.
Şerefsiz şerefsiz.
Fuck you.
Melisa vur. Aha, aha aldı. Aldı.
<gasps>
Aha, gel kaldır Melisa kaldır.
Dur,
Hadi lan.
Melisa Melisa kaldır.
bomba var, bomba bomba.
Melisa.
Ya hadi neredesiniz ya?
Üçgen.
Aman koyayım.
Üçgen Melisa üçgen. Üçgen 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 üçgen.
Allah kahretsin, yetişemedim Emirhan be, yetişemedim Emirhan be.
Az
Emirhan yetişemedim be.
Olmadı. Hadi bir fark, hadi hadi bir fark. Çevir çevir hadi.
Buraya gelmeyin, buraya gelmeyin. Buraya gelmeyin, konuşma.
Melisa gel. Melisa ben senden durayım dur.
Onu kesin yatalaklık yapıyor ha, haberiniz olsun.
Gel buraya gel buraya gel.
Melisa şunu unutma.
Yatalak onu.
Şunu unutma, seni her tarafta görebiliyorlar çünkü gizlilik yok sende.
Karşımda. Karşımda. Karşımda.
The fuck no. Oh shit.
Nasıl gidiyor?
Neyse dur Melisa saklan. Saklan saklan saklan. Görüyor çünkü. Benim şu an çıktığı gibi seni şey yapmaz.
Hadi be.
Melisa Allah'ın seversen üçgene bak. Allah'ın seversen üçgene bak. Yetişmedi.
Gitme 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 Melisa, sağında sağında sağında. Orada önünde.
Aa önümde. Hayır. Of be ikisi de orada ya. Onur abi bak tam önünde. Tam karşımda Onur abi. Geldim geldim geldim. Koş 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 sen kaç.
Hayır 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 hayır. Bakın burada burada.
Önümde, tam önümde, tam önümde. Tam önümde Onur abi. Ya. Ben niye hiçbir şey yapmadım ya? Dur.
Right right İbo right. Come on.
Come on baby.
Emirhan, Emirhan careful.
Efendim. Aha, neredesiniz? Ölüyorum. Aa, ölme ölme.
Onur Şahin düştü beyler. Onur Şahin düştü. Aferin be.
Right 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 right. İbo no.
Adam beni saldırıyor.
Right right.
Vur vur.
İbo no no.
Aferin vur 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 vur.
Geldim.
Af vur lan vur.
İbo no İbo.
Canı az. Beyler saldırın.
<gasps> Aa!
İkisinde canı az.
Lan.
Emirhan, Emirhan yapma, Emirhan kaç ya.
Ya.
Helal beyler.
İkisi de burada.
Ya of.
Adamsınız be.
Onur abi ya neredesin?
Ya.
Süpersiniz süper.
Fucking hell.
Dağıtacağız beyler bunları.
Onur'u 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 yakalayın orada.
Sen beni. Sen beni anca rüyanda dağıtırsın.
Onur abi ya.
Benim mermim bitiyor çabuk ya.
Onur abi yok böyle bir şey ya. Melisa dur gel buraya. Şu, e, dalma hemen. Bir şey arayayım, bir şey yapacağım ben ya dur. Ee, bundan. <clears throat> Tamamdır. Şimdi var, şimdi bittiler. Şimdi işte bittiler. Aha tam karşımda abi. Aha gel gel Melisa gel Melisa.
Scheiße. Ya böyle bir şey olamaz.
Aa, of.
Gitme gitme, hepsi orada. Geri gelin. Geri gelin.
Nereye geri gelelim abi? Ben senin yanına bir geldim patladım ben.
Oğlum bak şunu unutma. Bu oyun em, kafa kafaya birbirine ateş etme oyunu değil.
Taktik oyunu.
Kafayı kullan.
Kaçma da. Ay ben senin yanına bir geldim. Ben bir şey yaptılar bana.
Soktular.
Molotof
<laughs>
Molotopladılar. Camiye molotof atar gibi molotopladılar beni.
Bir şey olmaz.
Var ya bak skoru söylüyorum bir sıfır yeneceğiz.
Dayımın çocukları mermiye kafa atıyor diyorsun ha.
Aynen.
Tamamdır.
Benimle karşı karşıya gelemiyorlar ya.
Abi sıkıntı İbo'nun gizliliğinin olmaması. Her yerde görüyordur İbo'yu. Sıkıntı o. Her izlediklerini görüyorlar nerede olduğunu.
Beni mi?
Evet. Sen de
Ha, sende gizlilik
Evet,
gizlilik yok çünkü.
yok yani.
onu görüyor karşımda.
Şu, şu an mesela sen R bire basılı tutunca onlar seni görebiliyorlar.
Mesela yanıma gelme o yüzden benim fazla çok. Nasıl göremiyorlar biliyor musun? Sadece yeri çömelip, yere çömeldiğin zaman ve sağ sol hiçbir şey yapmazsan. Durursan öyle. O zaman göremiyorlar.
Okay.
Mesela şu an şu anda gözükmüyorsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Dur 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 bomba var bomba var dikkat edin bomba var.
Gel gel.
Oh shit.
Ama bomba var burada. Gel peşimden. Bomba var burada. Gel peşimden.
Bir oyun oynuyorum. Yarın pazar yarın. Yemeyeceğim. Yemek mi var? Ne yapayım?
Emirhan, Emirhan.
Yarın pazar değil, pazar yarın.
Emirhan. Ay geri zekalı ya.
Bir saniye abi. Abi vallahi anneannem geldi ya.
Adamın yanında ölüyorum geri zekalı hala ya.
Vallahi anneannem geldi oynayamadım vallahi ya. Diyor yarın okul var diyor pazar cumartesi pazar
Beyler hepsini al, sıkıntı yok. Ömer Baba coşturuyor.
Geri zekalı ya. Ben bir şey görmedim ya.
Ya yok böyle bir şey. Kimlere yeniliyoruz yok artık ya. Onur abi senin yüzünden ya.
Lan siktir git geri zekalı. Mal mı oynuyorsun?
Ya kimlere yeniliyoruz ya? Vallahi on sıfır yenmemiz. Yok böyle bir şey.
Oğlum manyak mısın? Bizi bu takımın onu yenmemiz mucize deli mi? Kafayı mı yedin sen?
Ya şu takım Onur Şahin gibi olunca
Bak
Takım kim kim?
abi.
İbo fazla bilmiyor. Bak İbo şey İbo fazla bilmiyor. Bir de gizliliği de yok. Bak hani üstünüzü gizlilik de yok. İkisi bir arada. Emirhan desem mal.
Takım İbo sen Emirhan mı abi?
İbo ben Emirhan. Orada Yasin, Ömer Çaylak, Şiar Kocaman.
Rast, ra, rastgele yap. Rastgele yaptık üçümüz çıktı.
Siz yenin. Siz yenin ben de.
Bak vallahi bak on bir on bire kadar on bir on bir oldu bir ara. Sonra biz bütün eli verdik.
Oh shit.
Melisa kaç, Melisa kaç, Melisa kaç, Melisa kaç. Sağ sola kaç, sağ sola kaç.
Asiktir be.
Saklan oraya. Pus oraya, pus. Bekle, pus, pus. Görülüyorsun bak. Görürler oradan sen.
Oğlum şu müziği kapatın Allah aşkına ya.
Ömer kapat lan.
Tamam.
Of nereden bildin ha? Tek mal Ömer dedim.
Onur var ya kesin bir yere saklanmıştır. Kesin.
Şeye arkanı dön Onur abi orada.
Allah kahretsin. Allah kahretsin ya.
Helal beyler helal.
Şuraya bak abi, dokuz adam almışım ya.
Şuraya bak ya. Tek tek başıma oynamışım ya.
Abi adamlara bak, dokuz dokuz yedi ya.
Kim ya?
Beyler çıkın da geleyim hadi.
Emirhan'a bak Allah için üç adam almış geri zekalı ya.
Ya. Sen kaç aldın?
Ben bir tuvalete gidip geleyim ya.
Sen kaç adam aldın abi? Tamam sen kaç adam aldın?
dokuz dokuz.
E ne fark eder?
Ömer Bilir bitti mi yazmış?
Ömer
Ha üç ha dokuz.
Ömer Bilir yazmış. Gel.
Ömer bilir gel buraya.
Geldim abi geldim.
Ömer de
Geldim.
Anneanne!
Ya oğlum ne anneannesi.
Yemek var mı?
Geri zekalı ya.
Acıktım.
Ya diyorum ki YouTube'a video çekiyorum diyorum.
Acıktın mı?
Öküz gibi burada anneanne diye bağırıyorsun.
Var mı? Bir saniye.